Lan ben ilk defa yararlı bir şey yaptım. İnanamıyorum. Bu tutarsa dünyada ünlüyüz.
Bak bu ambur motor yağından oluşan maddelerle yapılan bu motor jetpack'tir. Bununla ta Amhürk'e kadar uçabilirsin kardeşim.
Ne anlattın amına koyayım?
Salar mısın pezevenk amına koyayım bak Amhürk'e kadar uçarsın diyorum.
O zaman sus ve ağzına al. Uhu! Ananı sikeyim, uçuyorum.
Ah, şu güzelliğe bak, o kaşları, o gözleri, o dudakları. Porno sesi aldım.
Ya kaçmasana amına kodumun oğlu.
Buradan böcek gibisiniz. Annenize girmek için uçuyorum.
Ben de istiyorum.
Bir yatırmadınız amına koyayım. Gene ne boklar yiyorsunuz? Rüyamda karımı görüyordum ben.
Seni de kadınını da sikerim şimdi aman oğlu bak. Burada bir şey test ediyoruz ya yarrağımı yersin.
Tekrar uyun. Siz ne test ediyorsunuz amına koyayım? Bak kadınımı görüyordum rüyada ben. Yeter amına koyayım.
Ne yapayım amına koyayım atasözü değiştiren alet mi icat edeyim orospu çocuğu.
Ne?
Bir siktir git pençe ya.
Ben geliyorum annenizin amına. Ananı sikeyim uçak. Angela aşkım ne yapıyorsun? Sana mastür çekeceğim.
Aşkım burada ne arıyorsun aşkım? Topu nasıl indireceğiz amına koyayım?
Kendini akıllı sanan 3 tane mal ama.
Duyduğuma göre ayak parmağı ve ayak yalayan topluluğu buradaymış.
Ama herkes değil, değil mi?
Amına koyarım bak, gittim test ettim. Uçaktan bile hızlı gittim oğlum. Bak her yere istediğim zaman giderim. Tek problem dişimde sinekler. Bunlar da yarram gibi gider işte.
Diyorsun ki ağaç ağzı girer yarrağa. Ama bunun için korunacak bir şey lazım. Lan bir dur amına koyayım Amguardlardan bahsediyorum.
Bunu neden söylemedin?
Tom ben de uçmak istiyorum.
Onu bunu bilmem ama bu velet buna binemez. Yarra yer.
Beni de buraya zorla bindirdiler amına koyayım ya. Ya şu tuşa bassam aslında bir şey.
Hayır mal uçuyor, ananı sikeyim.
Kurtarın la beni la, kurtarın la.
Düşecek şimdi, ne yapacağız?
Aa, sikiyorlar la beni, sikiyor.
Tuttum seni yaramaz çocuk.
Yani kesinlikle ben bir şey yapmadım.
Özür falan diyor amına kodumun salağı.
Ya ben yaptıysam da ne bileyim.
Ya mal orospu çocuğu, niye bindin buna? Ulatışım aracımızı siktin ya.
Hey amına koyayım ha.
Yok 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 yaşlanır amına koyayım bir tane binemezsin ona. Siktir.
Bak taze böcek yersin amına koyayım.
Sen de mi buradaydın orospu çocuğu?
Siktiminin beni ve siktimin Tom'u ben ve kertenkele yatağa geri dönüyoruz. Neden gidip yeni icatlar yapmayı denemiyorsunuz?
Onu da yapacağım ve seni göt edeceğim.